Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Sevgili Başaklar, ben bugün sizin için kahve falı bakacağım. altı aylık sürece, önümüzdeki altı aylık sürece niyet aldım. Şöyle farklı bir kahve falı bakalım istedim. Ardından da tarot kartlarıma bakacağım arkadaşlar. Hazırsanız şöyle kahve açılımımızla başlayalım. Dilekler tutulsun. Neyse haliniz, o çıksın falınız diyorum Başaklar için. Şöyle önümüzdeki altı aya niyet fincanımı açıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi kadar çok sıkıntı biriktirmişsiniz içinizde arkadaşlar. Şöyle atıyorum ki iyice çıksın gitsin sıkıntılar hayatınızdan. Evet. Şöyle bir parça daha kaldı, onu da atalım. Evet. Şöyle bir bakın arkadaşlar, siz de fincanınıza bayağı bir moraliniz bozuk, canınız sıkkın bu aralar. Şeyleri olsun istemişsiniz, olmamış. Çabaladığınız konularda e, hayal kırıklığı yaşamışsınız. İş alanınız yükselirken birdenbire ya bir nazar almış ya da bir kişiyle ilgili bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Bir pişman olan birisi var arkadaşlar. Size işle alakalı bir sıkıntı vermiş bir kişi ama sonrasında da pişman olmuş. Diyor ki keşke onunla uğraşmasaydım, keşke böyle bir şey yapmasaydım. Sanki biri özür dileyecek gibi, hakkına girdim, kusura bakma, hakkını helal et, yanlış yaptım diyen birisi var karşınızda, diyecek olan birisi var. E, bayağı şaşıracaksınız ama mutlu da olacaksınız. Gerçekten iyi niyetli insanlara hasret kalmış Başak Burçları. Özellikle bu ara çevrenizde iyi niyetli insanlar görmek gerçekten sizi mutlu edecek. Kocaman bir balık var. Büyük bir hedefiniz var sizin. E, almak istediğiniz bir şey var. Genel olarak çoğunlukla böyle bir araba niyeti olanlar varsa, araba almak istiyorum diyen Başaklar varsa, arabayla ilgili dilekleriniz bu altı ay içerisinde gerçekleşebilir. Ya da adı konur, zamanı belli olur, aşağı yukarı çoğunlukla gerçekleşir olarak da görünüyor. Bilginiz olsun sevgili Başak Burçları. Kısa bir yola gidebilirsiniz. Bir yol sizin için açık göründü. İşle ilgili seyahat, iş görüşmesi, işle ilgili gidilecek yol. Bu sizin de olabilir, sizinle alakalı da olabilir. Ya da bazılarınız için yakın çevrenizden bir kişiyle ilgili de olabilir. Bir yol konusu gündeme gelecek. Ee, ve işle ilgili yapılacak görüşmeler, işle ilgili atılacak adımlar var. Son derece açık ve ferah olduğunu söyleyebilirim. Bolluklu, bereketli, güzel günlere giriyorsunuz. Hazır olun. İş konusunda atacağınız adımlar size geri dönüşleri çok çok güzel olacak.
Bir kalabalıklar var. Çok çevreniz genişleyebilir. Çok yeni insan tanıyabilirsiniz bu süreçte, altı aylık süreçte. Ee, yeni bir işle ilgili dediğim gibi gündeminiz olduktan sonra çevreniz değişir, arkadaşlık alanlarınız değişir. Ee, etrafınızda diyalogda olduğunuz insanlar değişebilir. Ee, biraz böyle yakın, e, yeni tanıdığınız daha doğrusu insanlara çok fazla çabuk güvenemiyorsunuz. Ama böyle bir enerji hissedeceksiniz ki e, çevrenizdeki insanlarda güzel enerjiler alacaksınız arkadaşlar. Bu da sizin motivasyonunuzu da yükseltecek. Şimdi bir yüzük konusu var arkadaşlar. Ee, evlilik durumu olabilir ama yani bir kişi sanki sizin partneriniz varsa ya da sevdiğiniz varsa biriniz evlilik istiyorsunuz, biriniz uzaklaşıyorsunuz. Sonra diğeriniz istiyor, diğeriniz uzaklaşıyor. Böyle bir nedense biriniz adım attığında diğeriniz geri çekiliyorsunuz. Bu durumun artık oturacağını görüyorum. Yani oturup konuşacaksınız arkadaşlar. Ne istiyoruz, nasıl bir yönde ilerlemeliyiz diyerek bazılarınız ilişkiniz varsa evlilik kararı alacaksınız. Eğer evliyseniz evliliğinizle ilgili böyle kara bulutlar adeta haneniz üzerinden dağılıyor. Bazılarınız evli olan başaklar taşınma kararı, yer değişikliği, ev değişikliği kararları alabilirsiniz. Kısa ya da uzun vadede bu hayallerinizi gerçekleştirmek için fırsatınız olacak ve gerçekleştireceksiniz. Evli olan başaklar için bu görünüyor. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili başaklar. Kısmetlisiniz bu ara. Evinize, hanenize iki tane alacağınız şey var, alıyorsunuz. Bir tanesi kendiniz için değil. Ev hane içinde biri için alıyorsunuz, gerçekleştiriyorsunuz. Baş ağrıları mı yaşıyorsunuz? Alın baş ağrıları, şakaklarda ağrılar, nazar çekiyorsunuz üstünüze bu ara çok fazla. Bir de böyle arkadaşlar, yani nasıl desem, bakın şurada bir silüet siz de göreceksiniz. Belirmiş bayağı net bir şekilde. Evet. Burnu bayağı belirgin. Ee, bir erkek bu. Evet. Ama bu kişi bakın sizinle alakalı bir şey düşünüyor da kararsız, ikilemlerde, onu böyle dolduran iki kişi var ardında. Kafası dolu bu adamın. Sizinle ilgili bir iletişim kurma isteği var. Yüreği, kalbi ama kocaman olmuş bakın. Yani bu kişinin size karşı iyi niyeti var, sevgisi var, güzel e, hisleri var ya da güzel düşünceleri var. E, böyle bir kişiden gelecek haberler arkadaşlar. Uzun yoldaysa aniden gelebilir. Mesafe varsa aniden kapanabilir. Uzaksa aniden yaklaşabilir. Ayrıysanız aniden bir araya gelebilirsiniz. Böyle bir kişi göründü. Evet.
Bir anahtar var bakın burada. Bu anahtar çok güzel, ferah çıkmış. E harfi çıkmış. Bir de Z görünüyor arkadaşlar. Z ve E harfi isminde, soy isminde olan birinden artık bir şey mi satın alacaksınız? Elinizde bir anahtar tutuyorsunuz çünkü altı ay içerisinde hayırlı, güzel yorumlanır sevgili dostlarım. Tarot kartlarımıza da bakalım arkadaşlar. Şöyle öncelikle bir iş hayatınıza bakalım. Daha sonra da aşk hayatınızla ilgili bakacağım. Şöyle iş hayatınızla ilgili kartlarımı açmaya başlıyorum. Hep böyle bir yeni bir şeyler yapmak istiyorsunuz, erteliyorsunuz. Çünkü önünüzde korkular, kaygılar var. Ee, ya iş değiştirmek istiyorsunuz ya da iş girişiminde bulunmak istiyorsunuz. Ama kaygılarınızdan, korkularınızdan dolayı sürekli erteliyorsunuz. Bu kaygılara nedir sebep olan diyorsanız farkındasınız ya da değilsiniz ama çok yakın etrafınızdan birisi size etkiliyor. Yani iş konularıyla ilgili yapacaklarınızı paylaştığınız insanlara bile dikkat edin. Motivasyonunuzu düşürüp umutsuzluk aşılayan birileri var. Olmaz diyen birileri var. Korku, kaygı yükleyen birileri var. İşle ilgili yolunuz açık arkadaşlar. Sizi durduran sadece belki de bazen dost zannettikleriniz. O yüzden işle ilgili korku, kaygıları bir kenara bırakmakta ve adım atmakta fayda var. Oldukça başarılı olacağınıza işaret ediyor. Yükseliş veriyor. İşinizi değiştirmek mi istiyorsunuz? Aynı şey geçerli. Veya işinizde yükselmek mi? Veya bir iş girişiminde bulunmak mı? Bütün bunlarla ilgili kendinizi dinleyin, duyun ve kendiniz için bir şeyler yapmaya hazır olun diyor kartlar. Evet, aşk hayatınızla ilgili de bakalım sevgili Başaklar. Bakalım aşk hayatınızla ilgili neler söyleyecek kartlarımız. Evet. Aşk hayatınızla ilgili şöyle söyleyeyim. Aslında mutlu görünüyorsunuz. Ya sevdiğiniz insan ya hayatınızdaki kişi, eşiniz ya da sevgiliniz olabilir. Ya da aklınızda bir kişi olabilir. Şöyle söyleyeyim, onunla mutlu görünüyorsunuz ama böyle kalabalıklara, etraf, üçüncü kişiler, üçüncü şahıslara dikkat edin. Çok rahat davranabiliyorsunuz, anlatıyorsunuz, dertleşiyorsunuz ama sonunda birbirinize karşı böyle karşı karşıya gelebiliyorsunuz. Yakın çevre, yakın etrafla ilgili veya arkadaşlarınızla ilgili dikkatli olun. İlişkinizle ilgili çok anlatmayın, paylaşmayın. Bakın arkadaşlar, her söylenene inanmayın, her duyduğunuza inanmayın, görmeden, teyit etmeden netleşmeyin. Aşk hayatınız güzel olacak, güzel ilerleyecek. E, sabırlı olun diyor ve üçüncü kişi, üçüncü şahıs etkilerine kanmayın, inanmayın diyor kartlar. Ee, çok seveceksiniz, çok sevileceksiniz, mutlu bir evlilik yapabilirsiniz. Evliyseniz mutlu olacaksınız, ayrıysanız barışacaksınız sevgili Başaklar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.